Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce DilBar Fan kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kan çiçekleriyle yıldızları parlayan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Bir süredir DilBar Fan kanalımızda video paylaşmıyorduk. Bu yüzden de sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sizlere yepyeni kareler paylaştık da siz de bize destek olmak için videomuzu beğenin ki daha çok insan kişiler tarafından izlensin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.